altı yüz elli sekiz Kadir Çetinçalı. Özür dilerim. Konu çok hassas. Ee, sayın yönetimimizi de zorlayacak derecede. Evet biliyoruz. Belki de çok net baskılar da var. Siyasi baskılar da var. Bu kadar devletle iç içe işlerimizin olduğu dönemde belki bir dayatma yapılıyor. Ama buradaki yedi kişi içinde Hakan Şükür, bir dakika, isteyen konuşsun burada. Bir dakika, tamam.
Sayın
Sözümüzü kes. Ben fikrimi belirtiyorum. Fikrimi belirtiyorum.
sessiz olalım bir dakika efendim. Sayın Çetinçalı bir dakika. Faraziyeler üzerinden yönetim kurulunu veya başkanı veya Galatasaray Kulübü'nü suçlama hakkınız yok.
Peki. Tamam, özür dilerim. Tamam.
Lütfen dikkatli konuşalım.
Tamam, özür dilerim o konuda. Tamam. Şimdi e, belki tarihi bir karar alacağız. Galatasaray'ın geleneklerine, vefasına uyacak ya da uymayacak. E, dönem geldi. E, birçok başkanımızı, geçmiş dönemlerdeki başkanlarını hayal kırıklığına uğratacak kararlar da aldık topla beraber. Faruk Süren'e e, dört sene üst üste şampiyon oldu, UEFA Kupası'nı kazandığı dönem sonrasında üçüncü dönemini tamamlama şansını veremedik. Adnan Polat'ın ibra olayı ayrı. Bu da şimdi Hakan Şükür ve Arif Erdem. Galatasaray futbol tarihinin en başarılı dönemlerinde imzaları olmuş oyuncular. Ben diğer isimlerinden ayrılmasını öneriyorum ve istiyorum. Çünkü Galatasaray'ın Galatasaray'ın yirmi şampiyonluğu var. Bunların sekizinde Hakan Şükür'ün çok büyük katkıları olduğunu hepiniz biliyorsunuz. Arif Erdem'in de yedisinde var. Şimdi bir şeyle ilgili bizim kulübümüzü yaftalayabilirler. Evet, biz dünyadaki bütün kulüplerden farklıyız. Bir eğitim ocağından doğduk. Bugün Galatasaray Lisesi'nin müdürünün ismini kimse bilmez. Ama Tevfik Fikret'i hepiniz bilirsiniz değil mi? Tevfik Fikret Atatürk'ün fikri önderidir. Bu kulüp laik cumhuriyeti savunan insanların çok çok çoğunlukta ağırlıkta olduğu bir kulüptür. Kimse Galatasaray'ı yirmili yaşlarının başında bir cemaate takıldı diye, iki üç futbolcusu gitti diye Galatasaray'ı suçlayamaz, yönlendiremez. Galatasaraylılar olarak biz bunu üzerimize alınamayız. on beş yıldır bu ülkeyi yönetenler her türlü hatalarını bir şekilde affettirdiler, yanıldılar, şaşırdılar. Bizim onlar yanılma, onların yanılma hakkı var da bizim Torino'lu Şaban'ımızın niye olmasın?
Tamam.
Niye olmasın?
Sayın Ke-
Bu tarihi lekeye izin vermeyelim Galatasaraylılar. Bu lekeye izin vermeyelim. Her şeyi düşünüyoruz. Biz de düşünüyoruz kulübümüzün geleceğini.
Sayın Çetinçalı, Sayın Çetinçalı, politik görüşmelerle kulübümüzü sıkıntı altına alamazsın.
Her şeyi düşünüyoruz. Ama tamam. Tamam.
Yok öyle bir şey. Yok.
Yargıladığımız, kulüpten üyelikten atmak istediğimiz Hakan Şükür, Metin Oktay'dan sonra bu kulübün belki de en büyük sporcu efsanesidir.
Başka söz vermeyeceğim.
Gelmiş geçmiş sadece futbol değil, bütün branşlarda en büyük Türk sporcusudur. Bu ülke ve bayrağa hizmetleri açısından da. bin dokuz yüz elli dört yılında Dünya Şampiyonası'na gitmişiz. Bizim çocukluğumuzda, sizin gençliğinizde yıllarca hiçbir büyük turnuvaya katılamadı milli takımımız. doksan altı Avrupa Şampiyonası'nda Hakan Şükür'ün final maçı İsviçre'ye attığı golü hayalinize getirin. iki binde Belçika'ya ikinci turda attığı, ev sahibi Belçika'ya attığı kafa golünü hayale getirin.
Teşekkür ederiz.
Dünya Şampiyonası'nda üçüncüdeki golünü hayalinize getirin.
Teşekkür ediyoruz. Buyurun.
Bu bayrağa ve bu ülkeye hiçbir sporcu bu kadar net katkı yapmamıştır. Biz böyle bir sporcuyu böyle kolayca dışlarsak büyük hata yaparız. Bunu söylemek istedim.
Teşekkür ederiz.
Hepiniz